Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Oğlak Burcu'nun niyetine, yükseleni ve Ay Burcu Oğlak olan arkadaşların niyetine kahvemi içtim, kapattım arkadaşlar. Sizler de odaklanın bakalım. Şubat ayı açılımı yapacağım sizler için. Öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Ve biliyorsunuz Falımda Ne Var kanalından başka kanalım yok arkadaşlar. Özel açılımlar yapıyorum, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlar için WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Özel açılımlarımız ücretlidir, belirtmek istiyorum. Instagram hesabım falımda ne var alt tire, TikTok hesabım falımda ne var 2R ile bitiyor sonu arkadaşlar. Şöyle bir odaklanın bakalım. Önce fincan, sonra da tarot kartlarımızla niyetinize odaklanın şöyle. Niyetinize bakalım. Ne olacak, ne bitecek? Öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki arkadaşlar şöyle fincanımızın içini görebildiğiniz kadar. Evet. Arkadaşlar burada kocaman bir tencere var önünüzde. Tencereyi karıştırıyorsunuz. Sorunlardan dolayı maneviyatta bir çöküş mü oldu? Duygularda bir çöküş mü yaşadınız? Nasıl diyeyim, yapmam dediğiniz bir şeyleri mi yaptınız acaba diye de düşünüyorum. Niçin bu kadar kaygılanıyorsunuz bilemedim ama bol hayır duası almış bir insansınız. Başarınız ve mutluluğunuzu sadece kıskananlar olabilir. Bu da enerjinizi düşürebilir. Bazı tehlike ve durumların önüne geçebilirsiniz. Aldığınız dualar bir bela ve musibetten sizi kurtarabilir arkadaşlar. İyi niyetlisiniz. Gücünüzü fark etmelerini sağlayabilirsiniz. Ben susuyor olabilirim ya da bir şeyler yapamıyor olabilirim. Fakat size kim olduğumu gösterebilirim diyorsunuz. Arkadaşlar böyle bir durum var burada. Ve şöyle göstermek istiyorum. Elinizde bir sanki nasıl diyeyim, yumruğunuzu böyle sıkmışsınız da birinin başına vurur gibi böyle bir öc almak mı diyelim, kızgınlığınızı, öfkenizi kusmak mı diyelim. Böyle biriyle bir yüzleşme olabilir. Böyle içinizdeki kızgınlığı ona biraz sert anlatabilirsiniz. Karşı taraf kırılabilir. Siz yine sinirlerinize hakim olmayı deneyin sevgili dostlarım.
Ve burada önünüzde bir koyun çökmüş yere arkadaşlar, koyun var önünüzde. Bu da aile içi huzura, rızkın genişlemesine, kazanç, sağlık ve şifa demektir aslında. Belki de bir adağınız var, bir niyetiniz var, bir şeylere niyetleniyorsunuz. Olursa ben bunu yapacağım gibi niyetleniyorsunuz arkadaşlar. Önemli olan ihtiyaç sahibi birilerine destek olmak bence. Siz bileceksiniz tabii ki. Ama inşallah sizin kaderinizde böyle bir dönüm noktası diyelim, bir değişimler, belki hiç olmadığı kadar bir dönüşüm yaşayacaksınız. Bu değişikliğe ayak uydurmak artık size kalmış bir şey. Kararlarınız aktive olacak. Özellikle Şubat ayı sizin açınızdan kapalı kapıların açılması, kapattığınız, üstünü kapattığınız bazı sıkıntıların artık üstünü kapatamayacaksınız. Açacaksınız özellikle arkadaşlar. Ne oluyorsa olsun der gibi bir boş vermişlik olabilir sevgili dostlarım. Ve burada yüzünüzü yıkıyorsunuz. Sorun ve borçlardan kurtulmayı gösterir. Parayla alakalı bir durum olabilir. Bunu gösterir. Bir de bir olaydan yüzünüzün akıyla çıkmayı, yani başarıyı da gösterir arkadaşlar bu. Şimdi bir ev hanımısınızdır, ne başarısı olacak diyebilirsiniz ama yetiştirdiğiniz güzel evlatlar sizin en büyük başarınızdır diye düşünüyorum. Belki yeteneklerinizi keşfedebilirsiniz bu arada. Kışa girdik, herkes şöyle bir evine, yuvasına çekildi. Sosyal hayat fazla olmuyor haliyle. Belki bir becerinizin ortaya çıkmasıyla birlikte. Bir de hastalıktan iyileşmeyi işaret eder. Bir rahatsızlık mı yaşıyorsunuz? Bununla ilgilenebilirsiniz, bu konuyu çözebilirsiniz. Özellikle Şubat ayı içerisinde bu tür konular gündemde. Sağlıkla ilgili konular gündemde olacak arkadaşlar. Evet. Çakmak var. Fincanın içerisinde çakmak şekli çıkmış arkadaşlar. Bu da erkek çocuğu anlatır aslında. Erkek çocuğu, nedense erkek çocuğu çağrıştırıyor bana. Bir erkek çocuğunun bir problemi olabilir. Belki hatalı bir davranışı olabilir. Bunu önlemeye çalışabilirsiniz. Belki de kaygılarınız var. Bir erkek çocuk, bir genç adamdan bahsediyor. Bununla alakalı bir sorun var ise bu problemin çözüleceği ve nasipleneceğini gösteriyor. Ve burada toplu bir eşya, kutu gibi, koli gibi böyle bir yerden bir yere bir şeyler gönderebilirsiniz belki. Bir kolinin haneden dışarıya, bir eşyanın haneden dışarıya çıkması var arkadaşlar. Onu gösteriyor. Evet.
Kalbinizi kırmış bir kişiyle birlikte şöyle söyleyeceğim. Karşılıklı nasıl diyeyim, istişarede bulunmak mı diyelim, konuyu masaya yatırmak mı diyelim. Bazı konuları masaya yatırabilirsiniz. Çünkü kalbinizin üzerinde bir göz var. Hani üçüncü göz ya da kalp gözüm açık denir ya. Hisleriniz çok kuvvetli arkadaşlar. Yani bu kadar olur. Hisleriniz çok fazla kuvvetli ve burada gözlüğünüz var ama gözlüğünüz simsiyah. Dışarıyı görmüyorsunuz. Bazı şeyleri görmezden gelebilirsiniz ya da görmezden geldiğiniz konuların böyle bir tekrardan gündeme gelip gözden geçirmeniz gerekebilir. Böyle bir durum. Gözlük simsiyah arkadaşlar. Dünyayı görmüyorum ya da zevk almıyorum ya da sıkıntıları görmek istemiyorum der gibi simsiyah bir gözlük çıkmış arkadaşlar. Ve burada bir yükün toplanmasıyla alakalı bir işiniz olacak ama vakit var. Bir yük işiniz olabilir. Hatta yükün üzerinde 3 kişi oturuyorsunuz. Belki bir iş yeri açacaksınız, 3 kişi ortak açacaksınız. Onun eşyası olabilir. Belki ev taşıyacaksınız, 3 kişi eşyanın içinde üzerinde oturacaksınız. Onu gösteriyor. Ve burada şöyle söyleyeyim, elinizde bir anahtar var. Anahtarı öyle bir sevinçle, sevinç naraları atarak, çığlıkları atarak karşılıyorsunuz ki demek ki ümit ettiğiniz bir şeyler var. Özellikle isminizde Edirne'nin E'si, Sivas'ın S'si ya da Ş'si, Trabzon'un T'si, evet, Trabzon'un T'si, Manisa'nın M'si varsa arkadaşlar anahtarla alakalı sürpriz bir olay geliyor inşallah. Şubat ayında sürprizler var. Bir de burada vav harfi çıkmış, Arapçada vav. Bu da içinize dönüksünüz. İçinizdekileri dışarıya hemen anlatan, böyle nasıl diyeyim, sıkıldınız diyelim ki olayın çözümlenmesi noktasında kimseden yardım istemezsiniz. Kimseden yardım kabul etmezsiniz. Böyle de bir tavrınız var sevgili oğlaklar. Evet. Ve burada iki yüzük yan yana, bir kalbin üzerinde iki yüzük, nişan, evlilik, düğün, bu tür işlerin hazırlıkları Şubat ayından başlanabilir. Böyle bir durumda var arkadaşlar. Hatta bir nikah derken iki nikah birden yaşayacaksınız. Arka arkaya sürpriz nikahlar var. Onu gösteriyor.
Evet. Kolunuzu böyle bir kuvvetli, böyle ağır bir şey taşır gibisiniz arkadaşlar. Kollarla alakalı bir sıkıntınız yaşanabilir. Kaslarla alakalı olabilir, kolla alakalı olabilir. Dikkatli olun derim lütfen. Dikkat edin. Ve burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. S harfi gerçekten o kadar net çıkmış ki Sivas'ın S'si, Elazığ'ın E'si, Giresun'un G'si ve Lüleburgaz'ın L'si, isminizde bu harfler var ise o kadar güçlü hissedeceksiniz ki kendinizi bu ara hiç olmadığınız kadar kendinizi ifade edebilir, duygularınızı ifade edebilir. Niyetiniz halis, güzel dilekleriniz var. Onu gösteriyor. Bir de bir kişi şöyle dilini çıkararak size doğru geliyor ama dili çift çatallı, sanki acı sözlerle sıkıntılı. Bir kişinin söylediği sözler size batıyor mu? Böyle bir acı mı yaşatıyor acaba diye de düşünmeden edemiyorum. Böyle bir kırıldığınız birisi var galiba, fincan içinde olduğu için yakınlarınızdan biri olarak gösteriyor arkadaşlar. Sevimli hayalet Casper gibi arkadaşlar, burada bir hayalet var. Hayalleriniz ve ümitleriniz var inşallah arkadaşlar, bunlar gerçek olsun. Bir de bir yerlere gitme hayali, uzaklara, hedefiniz uzaklar, hayaliniz belki bir yurt dışı. Böyle bir hayaliniz olabilir, belki başka bir şehir olabilir. Bunu da gerçekleştireceksiniz Allah'ın izniyle. Özellikle 7. ay sizin için çok çok önemli, kararlarınızın aktive olacağı bir dönem arkadaşlar. Şöyle bir de tabağınıza bakalım. Tabaktan sonra biliyorsunuz kartlarımızla devam edeceğim. Evet sevgili oğlaklar, şöyle bir bakalım. Tabağınız ne söyleyecek bugün bize? Şubat ayı açılımı yapıyorum biliyorsunuz. Evet. Şöyle bir göstermek istiyorum. Arkadaşlar önünüzde birisi var. Birinin kafasını böyle bir okşuyorsunuz. Hani bir akıl verir gibi, bir deneyimlerinizden yararlanmasını mı istiyorsunuz artık? Şöyle bir uyarıda bulunuyorsunuz sanki. Bu eşiniz mi, evladınız mı, gerçekten sevdiğiniz bir dost mu bilemeyeceğim ama böyle birinin başını okşuyorsunuz. Güzellikle söylemek böyle bir şey tabii ki arkadaşlar. Şimdi tabii ki bilgileriniz, deneyimleriniz, eğitimleriniz sizde bir şeyleri biriktirmiştir. Yaşanmışlıklarınız vardır. Birine böyle bir akıl verir gibi, yol gösterir gibi birinin başını böyle okşuyorsunuz sevgili dostlarım.
Evet. Burada çivi çıkmış arkadaşlar. Çivi en kenarda bir mıh dediğimiz şöyle bir çivi var burada. Koskocaman bir çivi. Bir şeyleri sıkılaştırmak, bir şeyleri yoluna koymak vardır ya, tamir etmek, tamirat, tadilat gibi bir şeyleri sıkılaştıracaksınız. Burada da bir araba var arkadaşlar. Araba, araç kullanıyorsanız eğer, devamlı araç üzerindeyseniz ya da bir araçla ilgili bir işiniz varsa lütfen dikkatli olun sevgili oğlaklar bu ara. Arabayla ilgileniyorsanız, arabaya indi bindi artık kullanıyorsanız kendinize göre yorumlayın ama araba konusuna dikkat edin lütfen. Evet. Koskocaman bir fare çıktı arkadaşlar. Fare eşya kaybıdır, hırsızlıktır ama bir taraftan da düşünüyorum bolluk berekettir. Fare şimdi hiç yiyecek olmayan bir ambara girmez, bir eve girmez. Kesinlikle ve kesinlikle bolluk bereket enerjinizin aktive olacağını gösterir. Şubat ayı içerisinde arkadaşlar böyle bir mutluluk, böyle bir sevinç yaşayabilirsiniz. Birdenbire gelişecek olaylar, belki hak ettiğiniz bir malın, bir mirasın ya da bir iş yerinde çalıştınız, çıkarıldınız ya da emekli olacaksınız. Bu gibi durumlar gündemde olabilir sevgili oğlaklar. Ben gururumla yaşamak istiyorum. Kendimi güvende ve emniyette hissetmek istiyorum. Başarılarınızdan da söz ettireceksiniz. Gururunuzla da yaşayacaksınız. Sevgili oğlaklar, harikasınız. Ve burada sorumluluklarım var diyorsunuz. Ben başka bir şeyle ilgilenmiyorum. Belki iki tane çocuğunuz var bakın. Güçleniyorsunuz. Çocuklarınızın olması size bir güç veriyor omuzlarda. Tamam, bir yük de veriyor, bir sorumluluk da veriyor ama bir güç de veriyor. Bembeyaz kıyafette olmanız çok güzel. Fakat gözleriniz kapalı. Arkanızda koskocaman bir deniz var, nasipleneceksiniz. Lütfen şu gözlerinizi açın, etrafa bakın, bir şeyler yapmaya çalışın. Hayatın bir ucundan tutunmaya çalışın diye düşünüyorum. Ve burada muradınıza ereceğiniz, içinizdeki o küçük çocuğu öldürmediğinizi gösteriyorsunuz. Güneş anne duası almış birisiniz. Kızgınlıklarınız ve öfkeleriniz var ama güzellikleri yaşadıkça bunları tolere edebilecek kadar da güçlü, kocaman bir yüreğiniz var sevgili oğlaklar. Ve burada zafere doğru giden adımlar var, emin adımlar. İçinizdeki o küçük çocukla beraber o zaferi yaşayacaksınız. Bir sevinç olacak sizde arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Bulunduğunuz yerde mutlu musunuz acaba diye düşünüyorum. Bir mutsuzluk, bir memnuniyetsizlik. Belki çalıştığınız iş yeri, belki Oturduğunuz, yaşadığınız yaşam alanı. Mutsuz hissediyorsunuz kendinizi. Devamlı bir sıkıntı mı yapıyorsunuz bunu için için? Fakat mantığınızla düşünmeniz lazım. Duyguları lütfen karıştırmayın hayatınıza bu ara. Mantıklı kararlar almaya çalışın. Mantık çerçevesinde düşünmeye çalışın bazı olayları. Ve ben değer veriyorum ama benim dengem bozuldu. Neden benim başıma bu işler geldi? Niye ben böyle sıkıntılar yaşıyorum? Kişilere değer veriyorum. Neden beni değerli hissettirmiyorlar diyebilirsiniz. Fakat siz maşallah Pollyanna gibisiniz arkadaşlar. Kanatları takmış uçacaksınız. Dengeyi sağlayacaksınız. Bir ayağınızın suda, bir ayağınızın karada olması siz gittiğiniz yere uyum sağlamayı biliyorsunuz demektir. Onu gösteriyor. 10 yıllık bir kader döngüsünün içindesiniz. Aynı laflar, aynı sıkıntılar, aynı sorunlar. Ve burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hani kaderi değiştirmek vardır ya bazen. Kendi elimizle de olur, söylemlerimizle de olur. Özellikle Koç ve Aslan Burcu'nun hayatınıza çok önem taşıdığı, bunların çok önemli bir faktör olduğu, bu burçta olan kişilerin hayatınızda çok önemli bir faktör oluşturduğu ve sorunlar yaşadığınız olabilir. Sorunlar yaşadığınızı gösteriyor. Böyle bir sıkıntı yaşanabilir. Dikkatli olun yine siz. Ama burada diyor ki kaderi değiştireceksin. Kader çarkını kendi elinizle yöneteceksiniz. Artık kaderinizin değişeceğini gösteriyor Allah'ın izniyle. Ve burada sonlar yaşamışsınız. Bu sonların etkisinden kurtulamadığınız, yani bu sonlar belki nasıl diyeyim, işinizden ayrıldınız, eşinizden ayrıldınız, belki yaşam alanınızdan ayrıldınız. Bir ayrılıklar yaşanmış, bir sıkıntılı bir ayrılıklar, sıkıntılı bazı olaylar yaşanmış. Şimdi herkesin hayatında böyle durumlar yaşanıyor tabii ki. Fakat siz takılı kalmışsınız. Takılı kalmak çok kötü bir şey. İki kart birden geldi arkadaşlar. Ve burada kartımız diyor ki elinize geçecek bazı fırsatlarla kendi imparatorluğunuzu kurabilirsiniz. Allah tarafından birdenbire kimin ne olacağı belli olmaz arkadaşlar. Ve burada hayattan zevk almaya bakın ki mutluluk size yapışsın arkadaşlar. İnsanın mutluluğu biraz da kendi elinde tabii ki. Şimdi beni izlerken abla neye mutlu olalım? Maddi sıkıntılar var, evlatlarla olan sıkıntılar var. Arkadaşlar hepimizde, hepinizde var bunlar tabii ki. Ama burada kendinize mutluluğu çağırmayı öğrenin.
Kim olursa olsun karşınızdaki, kırılıyorsanız, üzülüyorsanız uzaklaşırsınız. Hayatınızdaki görevi bitmiştir. Fakat sizin burada neşeli bir yüzünüz var. Gülüyorsunuz bana doğru arkadaşlar. Kartımızda onu gösteriyor. Ve burada yürek acıları yaşadım diyorsunuz. Belki vefatlar yaşadınız. Belki kayıplar verdiniz. Şimdi bu acıları ne yapıyoruz biz? Unutuyoruz. Öyle bir çiçekli bahçenin içinde dolaşıyorsunuz ki arkadaşlar. Emsali görülmemiş bir bahçe içindesiniz hatta. Yeşil bir kıyafetle olmanız muradınıza ereceğinizi gösterir. Dalga dalga kıvır kıvır saçlarınızın olması kafanızın karışık olduğunu, bir yol aradığınızı, bir şeyleri deneyimleyerek, hatalar yaparak bir şeylere ulaşacağınızı, hatalar da bir deneyimdir tabii ki. Ve burada sanki cennette gibi bir gül bahçesinde tek renk seçiliyorsunuz arkadaşlar. Kırmızı güller var ayaklarınızın altında. Bakar mısınız? O bahçe içerisinde ve önünüze serilmiş güller var. Hem duygusal anlamda hem de nasıl diyeyim, hayatınızla alakalı eğlenceli, mutlu, huzurlu ve kırmızı güller serilmiş bir hayatınız olsun. Çünkü bunu gösteriyor. Seviyor ve seviliyorsunuz. Onu gösteriyor. Eğer hayatınızda biri yoksa hayatınıza da birinin gireceğini gösteriyor. Ve burada bir taç giymiş geziyorsunuz arkadaşlar. Salınıyorsunuz sanki kartımızda. Bu da bir sorumluluktan bahsediyor. Adınıza bir sıfat eklenebilir. Belki bir iş kurabilirsiniz. Belki bir meslek grubunda çalışmaya başlayabilir. Kendinize bir meslek edinme kursları da olabilir bu. Bir şeyler yapabilirsiniz kendi adınıza. Ve burada şöyle söyleyeyim. Kendi imparatorluğunuzu kurar, tahtınıza oturursunuz arkadaşlar. Bu derece ve burada yaptığınız işler, konuştuklarınız kıymetli, kıymetlenecek. Sanki Sultan Süleyman'ın mührü gibi maşallah. Bir laf dediniz mi orada bitmiştir arkadaşlar. Bitti gitti. Yani böyle bir etkili olacak söylemleriniz inşallah her zaman etkili olsun. Ve burada bana gelsin, benim olsun gibi dilekleriniz varsa eğer merak etmeyin arkadaşlar. Size gelecek. Ne istiyorsunuz? Beni izlerken aşk mı, sevgi mi, evlilik mi, çocuk mu, sağlık mı, para mı? Neyi istiyorsanız size adım adım yaklaşacak. İnşallah siz de kucak açacaksınız güzelliklerle. Ve burada kafam karışık diyorsunuz. Sanki Dünyalar yıkıldı da ben altında kaldım, dağlar yıkıldı da ben altında kaldım gibi. Fakat şunu söyleyeyim, siz bu yıkılan harabenin altındaki bir pırlanta gibisiniz. Yani neyin kaygısını yapıyorsunuz? Enerjisel olarak, enerji olarak böyle bir kendinize bazı şeyleri mıknatıs gibi çekeceksiniz. Özellikle Şubat ayından bahsediyorum arkadaşlar. Belki nasıl diyeyim, sıkıntılar oldu, yaşandı, bitti, ağladınız, güldünüz, sağlığınızdan oldunuz ama burada güzellikler yaşanacağını da müjdeliyor kartımız. İnşallah güzellikler olacak. Çok dikkatli bakıyorsunuz zaten. Çok nasıl diyeyim, iyi bir gözlemcisiniz sevgili oğlaklar. Burada fırsatlar yakalayacağınızı da işaret ediyor ve arkasından diyor ki kapınızın önünü temizleyin. Bitti gitti. Kocaman devasa büyüklükte bir kapı açılmış. Gökyüzü tertemiz. Süpürgeniz elinizde. Hayatınıza siz şekil verin, düzenleyin. Tertipli olmak, düzenli olmak gibi düşünün hayatınızda. Bir haber bekliyorsunuz sanki. Bir haberin gelişiyle birlikte hayatınız değişecek, farklı bir rüzgar esecek gibi diyebiliriz. Ev yapmak, ev tadilatı, ev yapmak, eve taşınmak gibi gibi böyle durumlar yaşayacaksınız sevgili oğlaklar. Hayatınızda bazı şeyleri nasıl diyeyim, musmutlu yaşamak için, musmutlu yaşamak için şöyle bir önce yapı taşlarını, öyle değil mi? Bir ev yaparken önce temeli atarız, sonra duvarları yaparız. Siz duvarları yapıyorsunuz daha, çatıya ramak kalmış. İnşallah yuvanız, düzeniniz her zaman baki kalsın arkadaşlar. Çünkü burada siz çatışmayı sevmezsiniz, kaosu ve kargaşayı sevmezsiniz. Ama musmutlu yaşayacağınız müjdesini veriyor kartımız sevgili dostlarım. Arkadaşlar beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi lütfen unutmayın. Nokta dahi olsa mesajınız benim için çok önemli. Beğenilerinizi bekliyorum. Eğer beğeniyorsanız, enerjiniz uyuyorsa tabii ki. Ve Instagram ve YouTube kanalımı da takip etmeyi unutmayın. Telefon numaramı Sevim Abla yazarak kaydedebilirsiniz. Özel açılım istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.